Beykoz olacaktır. Çünkü milli görüş olduğu her yerde bütün herkese ileriyi hedeflettirir. İleri, ileriyi göstertirir ve milletin derdine derman arayışlar içerisinde olur. Bugün milletin derdine derman arayışlar içerisinde olan yönetim kadromuzla, belediye meclis üyesi adaylarımızla, üyelerimizle, bizi sevenlerle, gönlünde bize dair en ufak bir tebessüm besleyenlerle inşallah otuz bir Mart'a kadar ve otuz bir Mart sonrasında yeniden refahın etkisiyle, milli görüşün etkisiyle bizler Beykoz'da yeni ufuklar açacak, yeni beklentiler açacak ve belediyecilik anlamında, hizmet anlamında Beykoz'un gerçek bir beklentiye kavuşmasını inşallah sağlamış olacağız. Sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum. Kıymetli belediye başkan adayımız ki benim uzun zamandır mesai arkadaşımdır. Birçoğunuz tanıyorsunuz. Bu süreç içerisinde tanıştık, görüştük. Kendisi Ankara'da Sayın Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'la yakın mesai arkadaşıdır. Partimizin birçok kademesinde görev almıştır, üst düzey görevler almıştır. Kendisine buradan şahsım adına, teşkilatım adına ve davamız adına başarılar diliyorum. İnşallah kendisiyle birlikte otuz bir Mart akşamı sandıktan Beykoz kazanacak, sandıktan yeniden Refah Partisi kazanacak diyorum. Allah'a emanet olun, saygılar sunuyorum.
Kavacık'a yürüyenlerin, Çavuşbaşı'na yürüyenlerin, Beykoz bizim bizim. Hiç kimseye yedirmeyiz Beykoz'u. Hiç şüpheniz olmasın. Altay kardeşiniz burada olduğu müddetçe hiçbir rantçı, hiçbir rüşvetçi kafasının ötesinde, berisinde, arka planında Beykoz'u Beykoz'dan göndermek isteyen kimseye fırsat veremez. Vermeyeceğiz. Beykoz'u Beykoz'da kalacak Allah'ın izniyle. Göndersinler de göreyim. Hadi bakalım. Hodri meydan. Biz düşüncelerimizde samimiyiz. Biz attığımız adımlardan eminiz. Biz projelerimize kefiliz. Cenab-ı Allah izin verir de biz Beykoz'da belediyeyi alırsak nasıl samimiyetle hizmet ettiğimizi hepiniz göreceksiniz. Birçoğunuz zaten benim komşumsunuz. Hepiniz beni yakından tanıyorsunuz. Geçmişte neler yaptığımızı bu ülkenin çeşitli illerine, Doğu Anadolu'ya, Güneydoğu Anadolu'ya kamu maliyesine bir kuruş ek bütçe getirmeden bulduğumuz paralarla nasıl hizmetler götürdüğümü hepiniz biliyorsunuz. Biz ahlaklı belediyecilik yapacağız. Biz yatırım belediyeciliği yapacağız. Biz üretim belediyeciliği yapacağız. Biz İstihdam belediyeciliği yapacağız. Allah da bunun bereketini verecek. Beykoz'a bolluk gelecek, bereket gelecek Allah'ın izniyle. Şimdiden söyleyeyim de sonradan yine benden öykünüp yapmasınlar diye bugün burada söylüyorum, kayıt altına alınsın. Beykoz kartı sosyal tesislerde yüzde yirmi beş indirim var. Beykoz diyor. Allah razı olsun, lütfettiniz. Yahu sosyal tesislerin amacı kar elde etmek değil. Vatandaşın ucuza belediyenin imkanlarına gelip ailesiyle birlikte temiz bir şekilde vakit geçirebileceği yerler olmalı. Ben gelirsem Beykoz'a, Beykoz kartı olan herkese yüzde elli indirim sözü veriyorum. Beykoz'un bütün sosyal tesislerinde. Ben bunu söylemekten icap duyuyorum. Ben bunu belediyecilik hizmeti olarak bile görmüyorum. Benim için belediyecilik hizmeti büyük yatırımlardır. Beykoz'a tramvay getirmek, Beykoz'a sanayi sitesi yapmak, öğrenci kent yapmak, Beykoz'a marina yapmak, Beykoz'da istihdam olanaklarını arttırmaktır benim için belediyecilik. Ama mecburuz. Bunları biz zaten yaparız. Zaten yapacağız da. Ama bizi bunları söylemeye mecbur bırakıyorlar maalesef. Ayrıca Beykoz Belediyesi personelleri kardeşlerimin de yaşadıkları problemlerin farkındayım. Bize ne yakışır? Bize memura, işçiye, emekliye yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz zam veren Erbakan hocamızın talebelerine ne yakışır? İşçimizin, memurumuzun, emeklimizin, belediye personelimizin hayat standartını yükseltmek yakışır. Söz veriyorum, göreve gelir gelmez yüzde yirmi beş belediye personelimize de seyyanen zam yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Ya refah ya eyvah. Başka bir yol yok. Bugün buraya uzaktan yakından gelen, burayı şereflendiren, bizimle beraber olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyor, şükranlarımı arz ediyorum.